Erkan sen misin?
Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı cumalar. Sevenlerimiz Erkan sen misin diye bizlere selam veriyor. Evet, e, her hafta olduğu gibi yine canlı yayınımızı başlattık. Değerli izleyenler, her hafta pazar günü akşam saat sekizde Mavi Karadeniz T V'de Erkan Aksu ile Adım Adım Sinop programımız devam ediyor. Bu hafta Sinop merkezdeydik. Sayın Valimizle röportajlarımız oldu. Ee, yine Sinop'un e, güzel köşelerinden renkli kareler kaydettik. Pazar günü akşam sizleri bekliyorum. Ayrıca Erfelek Güncel Haber Facebook, Instagram sayfamızı takip edin. YouTube kanalı açtık. Erkan Aksu'nun da YouTube kanalına abone olun. Erfelek'te hava bugün güzel değerli takipçilerimiz. Boncuk amca dedi ki beni çekmedin dedi sen dedi, birkaç gündür gelmiyorsun dedi. Boncuk amcamıza da bir merhaba diyelim şöyle. Evet Boncuk amca, saçını mı tarayacaksın? Dur tara saçını.
Saçım vereyim mi?
Güzelce tara şöyle. Tamam yeter. Hadi başla bakalım selama.
Önce hoş geldin.
Hoş bulduk.
Önce Turgut abi selam eder, gözlerinden öperim.
Heh.
Yalçın'ı selam eder, gözlerinden öperim.
Bizden de selam olsun.
Sabri'yi selam eder, gözlerinden öperim. Feride, Rafet'e, ee, Bilal'ın oğlunu selam eder, gözlerinden öperim. Hepsini, bütün akrabalarıma selam eder, gözlerinden öperim.
Para?
Para para durumu yok. Para yollasınlar bana. Çok kötü durumu.
Fa sıkın sık.
Aha, aha param hoca. Aha yok, gülüm yok, para yok.
Bakayım.
Para durumu o hep, hep kağıt, hep kağıt.
Ka kağıt var orada. Hep kağıtları doldurmuş.
Para durumu yok. Hepsini selam eder, gözlerinden öperim.
Tamam, hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Sana da hayırlı işler.
Sağ olun. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederiz. Siz de iyisiniz.
Sağ olun, bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Erfelek Güncel olarak her hafta çekimimizi yapıyoruz.
Hayırlı olsun.
Görüşmek üzere. Hayırlı günler. Hadi kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin.
Evet değerli takipçilerimiz, Erfelek bugün yine güzelliğini koruyor. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Evet değerli izleyenler, yine S M A hastası olan Poyraz Ali için Erfelek Musa Can Meydanı'nda yardım kampanyası devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi burada satılan ürünlerin parası e, tamamen Poyraz Ali'ye bağışlanacak tedavisi için. İnşallah tez zamanda e, sağlığına da kavuşur. Duyarlı vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. E, bu emeklerinden, katkılarından dolayı. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, minik Poyraz Ali'ye öncelikle geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. İnşallah iyi olacak. Gördüğünüz gibi e, buradan alınan ürünlerin parası Poyraz Ali'nin sağlığı için karşılanacak.
Çeşit çeşit ürünler burada gördüğünüz gibi yine yöresel meyvelerimiz.
Beyefendi buyurun. Poyraz Ali için yardım topluyoruz.
Satılan ürünlerin tüm geliri Poyraz Ali'ye bağışlanıyor. Musa Can Meydanı'ndayız. Bekliyoruz. Duyarlı vatandaşlarımızın yardımlarını bekliyoruz değerli izleyenler. Biz de desteğimizi yapacağız inşallah. Kolay gelsin, hayırlı işler hepinize. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sağ olun. Evet, Minik Poyraz Ali için kampanya devam ediyor. Musa Can Meydanı'nda.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı, ne haber?
İyilik be, ne yapacak var böyle?
Sen ne yapıyorsun? İzliyor musun bizi görmeyeli?
Vallahi ne yapayım ben, gezeyim vallahi sağ olsun, ne yapayım?
Ha, geziyorsun, hey gez gez. Dikkat et ama ha. Kimseyle temas etme, tokalaşma.
İlla ben. Yok, tamam hadi.
Evet. Adım adım Sinop'a destek veren Boncuk Kasaba'da buradan hayırlı işler diliyoruz. Güllü Sarıgül de bizleri izliyor. Güllü Hanım'a selamlar. İsimlerinizi birazdan okuyacağım arkadaşlar tek tek. Merhaba reis, ne haber? Nihat Sarıcan abime sevgilerimi gönderiyorum. Nihat abicim, yılbaşından sonra İstanbul'dayım, inşallah geleceğim yanına. Boncuk Izgara bizim sponsorumuz. Adım Adım Sinop'un sponsoru.
Erkan'ım hoş geldin.
Sedat Bey kolay gelsin.
Sağ ol Erkan'ım, teşekkür ederim.
Balıklarımız taze yine günlük.
Taze.
Ya hamsi çok güzeldi abi. Şu barbun da çok harika bir şey ya.
Evet.
Onun da tavasını yaptık, yedik.
Barbunu da getirdik.
Çok güzel.
Buradan çıktı Sinop'tan.
Yerli değil mi bizim?
Yerli.
Yine İstanbul'a gönderiyor musun Sedat abi?
Gönderiyoruz pazartesi günleri.
İsteyenlere.
Evet.
Vatandaş sana nasıl ulaşacak?
sıfır üç yüz altmış sekiz beş yüz on bir yirmi bir yirmi bir. Pazartesi günü ona kadar bize dönüş yapıyorlar.
Arayarak
Biz de buradan kargolarla gönderiyoruz.
kutu halinde mi gidiyor böyle?
Kutu halinde, kutu halinde. Özel kutusu var. Hava almayan kutusu var. Buzlu bir şekilde gidiyor.
Vatandaş İstanbul'da rahat bir şekilde yiyor değil mi? Taze taze.
Aynen öyle.
İyi günler abicim.
Abicim iyi günler. Hoş geldin abi. Buyur abi.
Teşekkürler, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol Erkan'ım, teşekkür ediyorum. Selamlar.
Eyvallah. Evet değerli takipçilerimiz, Erfelek'teyiz şu an. Şöyle bir hızlı hızlı ben bir isimleri bir okuyayım.
Hapsiciler, hapsiciler, tazeciler, canlıcılar.
Necmettin, Necmettin Özcan abime selamlar.
Yerli, taze, canlı, iri.
Zeytinburnu'ndan bizleri izliyor. Yetiş Çalışkan, Hüseyin Aksu, Hamdi Kaber, Vedat Sönmezgil, Şaban Pekcan, Huriye Bal, Selim Kaptan, Kadir Öztürk, Abdullah Sonal, Sabahattin Başoğlu, Erol Çalışkan, Erol İmre, Salih Özçelik, Hayırlı günler efendim. Hayırlı cumalar hepinize. Yeşiloğlu Ticaret de bize sponsorluk yapıyor. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Yeşiloğlu Ticaret Cevdet abimize de selamlar. Salih Özışık, Hikmet İmre, Bilge Birinci, Sebahattin Başoğlu, Satılmış Özen, Bedriye Acar, Cevdet Yıldırım, Murti Mixka izliyor, Gülay Bozdağ, Metin Çalık, Tayfun Özyılmaz, Ayfer Durmaz Demirtaş, Bahattin Yeşil, Birsen İkinci, Bahri Aktaş, Cemalettin Kaya, Ayfer Durmaz dedik, Yılmaz Şengül, Ali Özgenç, Zafer Takar, Engin Emre Sönmez, Erol Erkan, Fatma Nur Topluöz, Kadriye Ay, Erdoğan Konuk, Erkan Altunel, Sebahattin Başoğlu, Turan Şentürk, Şengül Yüksel, Aysel Günay, Fatoş Ülker, Sevinç Taş, Ramazan Özkaya, Aydın Karakuş, Belittin Demirsöz, Selahattin Çelikoğlu, Yaşar Tarakçı, Güllü Sarıgül, Sevgi Demirkan, Ruşen Sel, Seven Öz Yılmaz'a buradan sevgiler, o da bizim sponsorumuz. Nihat Sarıcan abime sevgilerimi gönderiyorum. Nizamettin Kayalı, Erdal Özyılmaz, Ahmet Baltacı, Yaşar Tarakçı, Harun Özgenç, Şeref Çalışkan, Sezgin Kırkan, Fevzi Akın, Hikmet İmre, Yavuz Tarakçı, Ali Haydar Kayıkçı, Recep Özdemir, Alaaddin Türkoğlu, Yetiş Çalışkan, Ramazan Özlü, Mevlüt Güney, Ufuk Okçu kardeşime selamlar, İlyas Aydın, Gönül Özen, Hüseyin Kalyoncu, Coşkun Öztürk, Ekrem Usta, Gülcan Bal, Sedat Kaboğlu, Güllü Sarıgül, Harun Özgenç, Kocaeli'ye, Kocaeli'ye selamlar. Cemil Çevik, Sabriye Taş, Barış Öztürk, Abdullah Sonal, Öz, e, Özer Yıldız, Seven Öz Yılmaz, e, Sebahattin Başoğlu, Yılmaz Sert, Nihat Kaya, İstanbul'a selam, Rafet Doğrul, Arif Öz Yılmaz, Selami e, neymiş? Pardon, Şenol Kara, Alaaddin Türkoğlu, Ayşe Bestan, Muhammed Ali Savaş, Şaban Yağcı, e, Seyit Muslu, Ankara'ya sağ olun efendim. Resul, Alperen Altuntepe, Nazmiye Özgenç, Nazmiye Özgenç, Hatice Kırmızı, Mehmet Ölecek, Halit Taş, Halil Taş, Çiğdem Muhittin Çarıkçı, Seyit Muslu, Sebahattin Demir, Adem Yeşiltepe, Semiye Tekneci Kaymak, Adem Çolak, Nihat Canzurna, Şenol Kara, Hasan Demir, Erdoğan Şeref, Rasim Şentürk, Ramazan Şahinkaya, yoruldum, Hatice Kırmızı, Cemil Soyöz, Aziz Çarıkçı, Sevinç Taş Avcı, Serdal Öztürk, Şengül Yıldırım, Gönül Azman, Fatih Meydanal, Saniye Tekneci Kaymak, Ee, Vedat Erenç, Serdal Göktepe, Erdoğan Şeref dedik. Engin Öztürk, Hayriye e, Kalaycı, Salim Doğan, Hüseyin Boyalı, Gönül Azman, Mustafa Dilcan.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah arkadaşlar, hepinize kucak dolusu selamlarımızı gönderiyoruz tekrardan. Vaktimiz biraz kısıtlı olduğu için vaktimiz, bir ablamız el sallıyor bize takipçilerimizden. Ona da bir mer-
Devamlı bakıyorum ama kayıtlı değilim de.
Ne?
Selamlar İstanbul'a.
İzliyor musun bizi?
İzliyorum.
Merhaba efendim.
İzliyorum, izliyorum.
Pazar günü Mavi Karadeniz akşam saat sekizde. Bekliyorum sizi.
Oldu İnşallah.
Hadi iyi günler.
Selamlar İstanbul'a.
Hayırlı cumalar. Size de hayırlı cumalar efendim. Sağ olun, sağ olun. Evet arkadaşlar, yayınımızı sona erdiriyoruz. Ee, hepinize hayırlı bir gün diliyorum. Hayırlı cumalar. Pazar günü akşam sekizde Mavi Karadeniz'i açmayı sakın unutmayın.